Çok sevdiği Ahmet Kaptan var. Kaptan günaydın.
Günaydın.
Günaydın kaptan. Önce gözün aydın. Sosyal medyada seninle ilgili bir haberi sevgili Perşembeli dostlarımız paylaştılar. Sevgili Ahmet Kaptan. Sen uzun yıllar denizcilik işletmelerinde görev yaptın. Önce bir kendini tanıt. Kaç yıl kaptanlık yaptın? Nerelisin? Sonra da sana birkaç sorum olacak.
Ben Ordu Perşembeliyim. Sesim biraz çıkmıyor, kusura bakmayın. Ses tellerimde problem var zaten, kanser olduğumu belirtmiştim. Ordu Denizcilik Meslek Lisesi'yim. Yıllarca Ordu'dan mezun olduktan sonra İstanbul'da yolcu vapurlarına kaptanlık yaptım. Ondan sonra orada kaptanlık yaptığım süre boyunca kaptan köşküne gelenler nerelisin dediğinde kaptan Orduluyum demekten gurur duydum ve gururluyum.
Ne güzel.
Asbelkader mecbur kaldım kimsesiz kalınca. Kimsesizler mezarlığına gömülmeyeyim İstanbul'da diye memleketime gelmek istedim. Ben Ordu huzurevine yerleştim. Bakıma muhtaç olduğum için. Buradayım, mutluyum. Bu başıma gelen hadiseden dolayı Ordu İl Müdürü Ender Bey'e, Kurum Müdürümüz Ümit Bey'e, arkamda duran, beni destekleyen, kimsesizler mezarlığına gönderilmemem için yardımcı olan bütün Perşembelilere, bütün Ordululara, herkese teşekkür ederim.
Sevgili kaptan, yalnız değilsiniz. İşte bakın sosyal medyanın gücü. Geçen sabah pazartesi günüydü sanırım. Sosyal medyada sizin bir yazınızı gördük. Ardından sevgili Nihat Alkan, Perşembeli dostlarımız paylaştılar. Biz de konuyu sosyal hizmetten...
Muhittin Sert Bey'e de ilgileri için teşekkür ederim.
Evet.
Yani burada ismini sayamayacağım kişiler. Onlar kendilerini biliyorlar.
Evet.
Allah razı olsunlar. Ben buradan vapurum geçerken düdük sesini duyduğum zaman anılarımı tazeliyorum. Ben Bitlis'te neyi duyacağım ya? Ben burada ziyaretime gelmeyen çocuklarım cenazemi almaya gelecek mi oraya? Bunu soruyorum, Sayın Valim de duysun.
Evet.
Ben Ordu'da kalmak istiyorum. Orduluyum.
Valla bizi de duygulandırdın kaptan. Ben bir kere daha sosyal hizmetlerdeki sevgili arkadaşlarımıza, Ümit Bey'e, İl Müdürümüz Ender Yanık'a, Perşembe Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tando'ya ve Tandoğlu'na.
Evet, onu unuttum diyorum ya, bazı isimleri unutuyorum. Yani herkese teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini iyi bilir.
Biz de bu konuda aracı olabildiysek ne mutlu bize diyelim. Önemli olan senin,
Size de çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim.
rica ediyorum. Yani bu bize teşekkür et diye aradığımız bir program değildi ama senin mutluluğun senin nezdinde tüm yaşlılarımızı temsil ediyor.
Bu zor günlerde de evlatlarının, kuzenlerinin, akrabalarının da seni en kısa sürede ziyaret etmesi, elini öpmesi ve seni yalnız bırakmaması dilek ve temennimiz. Biz de TV52 ekibi olarak sevgili Fatma Meltem Naz şu anda seni izliyor. Eminim ki bir muhabir ve kameraman arkadaşımı gönderecektir. Reyhan Meltem Aykut, duyuyor musunuz arkadaşlar? Bir muhabir ve kameraman arkadaşımızı huzur evine Ahmet Bebek Kaptan'a gönderin. Ona hasbihal edelim, onu haberlerde de gösterelim. Ve Ahmet Kaptan gibi ilgiye, şefkate ihtiyacı olan tüm büyüklerimizi de unutmayalım bu zor günlerde. Kaptan, var mı son bir sözün?
Akın Bey, ben de alacağım. Son bir sözüm. Biz huzur evine geldikten sonra burada ben 3 yıl bir yaşama değiştim, yani buraya alıştım. Bu ortamdan koparıldığım anda psikolojik olarak ne kadar değişikliğe uğrayacağım biliyor musun? Bir de biz burada çocuklaşıyoruz. Yani bir laf denildiğinde çok üzülüyoruz. Önümüze bir çay geldiğinde seviniyoruz. Biz ilgi bekliyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz burada. Zaten ömrümüzün son demindeyiz. Niye rahatsız ediliyoruz? Ben ona üzülüyorum.
Evet.
Yani tek üzüntüm o.
Kaptan, yalnız değilsin, merak etme. Biz varız. Perşembeli dostların var. Bak seni soran, arayan bir sürü insan var. Sevgili Nevzat Akat'a var. Nevzat abi numaranı verdi. Ona da teşekkür ediyorum Nevzat abiye de. Durmuş Karaağaç bizde spor programı yapıyor. Durmuş senin sınıf arkadaşınmış, doğru mu?
Evet doğrudur. Onu okuyabilir miyim? Bende bir fotoğraf vardı. Hala 40 yıldır unutmadım. 45 yıldır.
Şöyle yapalım. Bir dakika kaptan. Durmuş'u da alalım, seni ziyaret edelim. Oldu mu? Sürpriz yapalım sana.
Tamamdır.
Sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Huzur evindeki tüm büyüklerimize hepsinin ellerinden öpüyorum.
Ben
Selamlarımı, saygılarımı ilet. Oldu mu?
hepsine selamlarını ileteceğim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Allah kim bir yardımcı olduysa hepsinden razı olsun. Ben şu an mutluyum, bağlamak istiyorum.
Yok, yapma, yapma. Teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar.
Rica ederim.
Görüşürüz. Evet. Kaptan bizi de duygulandırdı. Teşekkür ediyorum.